Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 6 Ekim Perşembe. Kripto dünyasına dair gelişmeler şöyle. Kripto paralar IMF ve Dünya Bankası'nın yıllık toplantılarında gündemin üst sıralarında yer alacak. Avrupa Komisyonu finansal hizmetlerden sorumlu üyesi Mairead McGuinness bu toplantılarda ABD ile fikir ve deneyimlerini paylaşmayı umduklarını söyledi. McGuinness yaptığı açıklamada "Ne yaptığımızı, nasıl olduğunu, ne gibi sorunların yaşandığını duymak istediklerinden eminim" dedi. Avrupa Birliği yetkilisi ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin ne yapmayı planladığını duymaktan mutlu olacağını ifade etti. Tüm dünyada bankaların para transferi için kullandığı SWIFT, dijital parada ilk testlerini tamamladı. Konuya ilişkin bir rapor yayımlayan kuruluş, Merkez Bankası dijital paraları ve tokenlaştırılmış varlıkların mevcut sistemde sorunsuz şekilde hareket edebileceğini bildirdi. Ayrıca elde edilen test sonuçlarının dijital paraların entegrasyonu için önemli bir kilometre taşı olduğu kaydedildi. SWIFT, merkez bankalarının %90'ının halihazırda aktif şekilde dijital paraları araştırdığını da paylaştı. Belçika merkezli kuruluş farklı alanlarda yapılan deneyleri daha kapsamlı hale getirerek gelecek yılda sürdürecek. Avrupa'da çok tartışılan kripto para yasa tasarısı mica Avrupa Konseyi'nde kabul edildi. Tasarının en erken 2024 yılında yürürlüğe girmesi bekleniyor. Önünde uzun bir yol bulunan mica gelecek hafta Avrupa Parlamentosu vekillerinin de oylarına sunulacak. Tasarı Bitcoin madenciliğini fiilen yasaklayan bir maddeden dolayı oldukça tartışılmıştı. Yapılan itirazlar sonucunda söz konusu madde kaldırılmıştı. Rusya dünyanın en büyük kripto para borsalarından OKEx'e engel getirdi. Borsanın internet sitesine ilgili devlet kurumu tarafından erişim engeli konuldu. OKX, SimilarWeb verilerine göre web sitesi trafiğinin çoğunu Rusya'dan alıyor. Rus kullanıcılar %16 ile birinci sırada bulunurken onları %12 ile Japonya izliyor. Rusya 2020 yılında da Binance'in web sitesine erişim engeli getirmiş, daha sonra bu karardan geri adım atmıştı.